De mübarekler, burada ben kendi kendime dua etmiyorum. Eğer yapmış olduğum dualara siz de nail olmak istiyorsanız amin diyeceksiniz ki bu yapılmış olan dualara nail olabilirsiniz inşallah. Biz sohbetlerimizi, vaazlarımızı, derslerimizi dua ile başlatıp dua ile bitirmeye gayret gösteriyoruz. Sizler de bu dualardan duayla başlayıp duayla bitirmekten istifade edebilmeniz için dualara amin ile iştirak etmeniz gerekiyor. Evet, içinizden illa söylüyorsunuzdur, gönlünüzden geçiriyorsunuz tabii ki de ama bunu dilinize de vurmanız icap etmektedir. Mesela namaz kılarken, namazın içerisinde kıraat ederken ben Fatiha'yı içimden geçirdim diyenin namazı olur mu? Olmaz. İlla o harf mahreçten çıkacak. Onu söyleyecek insan ki namazı olsun. Bu dualara icabet, aminle icabet eden de bu duadan inşallah payidar olur.